Hayatını kaybeden Mehmet Tekcan kardeşimiz şehit olmuştur. Allah rahmet eylesin. Cenab-ı Hak geride kalanlarına, hepimize ecri cezil, sabrı cemil ihsan eylesin. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Eğer Allah yolunda, vatan millet uğrunda öldürülür ya da ölürseniz Allah'ın mağfireti ve rahmeti sizinledir buyuruyor. İşte iki evladı geride bırakan Mehmet Tekcan kardeşimiz de Cenab-ı Hakk'ın bu müjdesine nail olmuştur inşallah. Cenab-ı Hak bu kardeşimize